Size önceki bölümde tarikatların öğrencileri nasıl yetiştirdiğini anlattık. Bunun için özellikle de devşirilme sistemi önemliydi. Hatırlarsanız örnek olarak herhangi birinin tarikat kurduğunu varsaydık. Ardından da o bölgedeki siyasilerle ve iş adamlarıyla girilen ilişkiden bahsettik. İşte bugün o kısmı biraz netleştireceğiz. Endüstriyel tarikatlar kendilerini savunmak için genellikle başta Bektaşiler olmak üzere Osmanlı dönemindeki tarikatları örnek gösterirler. Fakat dönemin tarikatları endüstriyel değildir. Bir tane tekkede üç beş kişinin kendi iradesiyle, ibadet etmesiyle tüm ülkeyi kanser gibi sarmış, eğitim, sağlık, siyaset ve ticarete el atmış, milyonlarca üyesi olan endüstriyel tarikatlar elbette aynı şey değiller. Endüstriyel tarikatlar çok partili sisteme geçişle birlikte kısa sürede yurdun dört bir yanını sarmayı başardı. Milyonlarca mürit ve takipçi edindi ama maddi refaha henüz kavuşamamışlardı. altmış Anayasası çoğu tarikata organize olma imkanı verdi. Bunlar kısa sürede vakıf ve dernek olarak legal faaliyetlere girişti. Milyonlarca öğrenci, on binlerce görevli. Endüstriyel tarikatlar bir şeyin farkına çok hızlı vardılar. Paraya ihtiyaçları vardı. Hayır duasıyla ve yardımlarla olacak şeyler değildi bunlar. on iki Eylül'den sonra siyasi arena boşaldı. Tarikatlara baskılar azaldı. seksenden sonra Türkiye gitgide serbest piyasayla, parayla tanışmaya başladı. Türkiye'de bu siyasi boşluk birçok aktörün dikkatini çekti. Amerikalıların Yeşil Kuşak projesinin yanı sıra İran ve Suudi Arabistan milyonlarca dolarla ülkemize dayanmıştı. Para arayan tarikatlar ve parası olan ülkeler. Kombinasyon hızlı çalıştı. Önce çeşitli kitaplar basılarak ideolojik altyapı sağlandı. Bunlar genelde Almanya gibi ülkelerde basılıp dağıtılıyordu. İdeolojik altyapısı başta Atatürk karşıtı olsa da zamanla tasavvuftan Selefiliğe doğru kaymaya başladı. İlim Yayma Cemiyeti üyeleri Korkut ve Turgut Özal kardeşler sanırım bu yeni dönemin en önemli sembollerindendi.
Ama bir ilahi isterseniz şey yapalım.
Evet, lütfen.
Buyurun efendim. Seher vakti bülbüller ne de güzel öterler.
Korkut Özal İslam Kalkınma Bankası'na danışmandı. İşte bu bankaya vergi bağışıklığı sağlayan yasa Başbakan Özal tarafından veriliyordu. Yine ANAP'lı Atilla Yurtçu'nun İzdaş Dış Ticaret Şirketi'ne on üç milyar üç yüz milyon, Asmaş'a bir milyar sekiz yüz elli milyon, İzdaş Holding'e iki milyarlık kredi, Santex'e üç yüz elli milyon, İzdaş Dış Ticaret'e yirmi altı milyar iki yüz milyon, Asmaş'a yirmi bir milyar dokuz yüz elli milyonluk teminat mektupları veriliyordu. Bu kredileri ve teminat mektuplarını veren devlet bankalarından başkası değildi. Yurtçu Suudiler ile de ortaklık kurmuştu. Suudi iş adamı Şeyh El-Rahi ile de Muhammed Abdülaziz Salah El-Rahi and Sons şirketiyle ortak olmuştu. Başbakan Özal'ın kardeşi Korkut Özal'ın danışmanı olduğu İslam Kalkınma Bankası da Yurtçu'nun bu şirketlerine kredi açıyordu. Her şeyden evvel yeni bir eliter toplum yaratılıyordu maddi olarak. Kendi oligarşileri, zengin müminler ya da Uğur Mumcu'nun söylemiyle Arap sermayeli, gül suyu kokan şirketler. Sermayeye kavuşan tarikatların ticari ilişkilerini ikiye ayırmak gerekiyor. Birincisi tarikata devşirilen hayırsever iş adamları. Bunlar olabildiğince sağılır. Bunların arasında zengin olabilmek veya daha fazla iş alabilmek için gelenler de var tabii ki. İkincisi de tarikatların bizzat kurdukları ve yürüttükleri şirketler. Örneğin Süleymancıların domine ettikleri taşımacılık sektörü gibi. Örnek şirketler Aslan Uluslararası Nakliyat, Şahlan Transmarin Gemicilik, Tarsan Turizm Tarım Endüstri Tesisleri, Tuna Roro Deniz Taşımacılık ve Ticaret A Ş, Anso Soğuk Hava Tesisleri, Güneş Gemicilik ve Tankercilik, Fazilet Neşriyat A Ş veya yine menzilcilerin çeşitli şirketleri, markaları Sofaş, Tek, Tek Salça, Mentat, Lores, Katık, Jiu, Hizmetmar, Tiryak, Akses, Bendi, Beyruha, Fark Sepeti, Erkaso, Emio, Elf, Elçi, Nakset, Name, Rota, Serhat, Semender, Ecri, Destane, Gülnida, Çıtırdaks, Çokomelle, Freshdent, Gülnida, Haşemi, Vefa, Evino, Nakış Grup, Rozemin gibi şirketlerin ve markaların yanında ayrıca yayın yaptıkları Semerkand T V'de meşhur. Bunların arasında Emsey ki bu ismi aklınızda iyi tutun hastanesi de var. Pırlantacılar, lokantalar, petrol ofisleri, üniversiteler, tarikatların el atmadıkları sektör yok. Süleymancılar özellikle Arif Denizolgun döneminde tavukçuluktan sucukçuluğa, hastaneden markete, inşaattan turizme, fast food'dan eğitime el atılmayan ticari alan neredeyse kalmadı. Bu Arif Denizolgun bizzat kendi ismini ticari marka haline getirdi. Arden adı altında marketler ve fast food zinciri kurmuştur. Daha da vahimi yurtlara, hocalara ve ihvana alışverişlerin buradan yapılması yönünde talimatlar gönderdi. Bununla da yetinilmedi. Önde gelen bazı zevat tarafından piyasadaki diğer tavuk ve et markalarının haram, yalnızca Aktoros markasının helal olduğu açıkça deklare edildi. Helal ve haram deklarasyonu. Ahlaklı bir iş adamı ürününü satmak için karşı tarafın malını kötülemez. Fakat tarikatların bu ahlakı yok. Ellerindeki mürit yani insan gücünü bu şekilde kullanırlar. Sadece kendileri helaldir. Hayatın her alanında ürünleri vardır. Yani rekabet etmek mümkün değil. Müritler sadece tarikat şirketlerinden alışveriş yaparlar. Düşünün, serbest piyasanın içerisinde tutucu bir gölge ekonomi, gölge ticaret. Helal ve haram deklarasyonuyla ticaret mi? Bu dönemde millet bunu yer mi yahu dediğinizi duyar gibiyim. O zaman ülkemizdeki en büyük şirketlerden birini mi konuşsak artık? En büyük örneğini mi versek? Türkiye'nin maliyesi ona verilmeli. Bir rivayete göre Fethullah Gülen, Sabri Ülker'in okullarına yaptığı yardımlar sonrasında bu sözü söylemişti. Sabri Ülker'in vefatından sonra Fethullah Gülen'in sitesinde yayınlanan yazısını okuyalım mı? Bizzat Fethullah Gülen'den dinleyelim mi ilişkilerini? Bisküvi'de de Sabri Ülker başlıklı yazıda hayatın merkezine parayı değil milleti, hizmeti koyan bir iş adamıydı Sabri Ülker. Büyük başarısını tevazuyla perçinleyip paranın getirdiği tahribatı engellemeyi başaran örnek bir isim oldu. Müslüman bir iş adamının nasıl olması gerektiğini hal diliyle ortaya koydu. En sıkıntılı zamanlarında bile millete hizmet ettiğini, inandığı kişileri korumaktan ve onlara destek olmaktan geri durmadı. Bunlardan biri de on iki Eylül bin dokuz yüz seksen darbesinden sonra Cunta'nın hakkında yakalama kararı çıkardı. Fethullah Gülen Hoca Efendi'dir. Herkesin gölgesinden bile ürktüğü böyle bir dönemde Sabri Bey bir an bile tereddüt etmeden Hoca Efendi'ye evinin kapılarını açar diyor.
Yani Ülker'in Gülen'le dostluğu büyük ve Fethullah Gülen elbette bu yardımı unutmadı. Adapazarı Pancar Ekicileri Birliği'nin APEK maddi sıkıntıya girdiği bir dönemde üretimi sürdürmek için Bank Asya'dan aldığı krediyle aslında sonunu getirdi. Kredinin ödenmesi için arsa satışının FETÖ'nün emniyet yargı yapılanması tarafından engellenmesiyle bu olay devam etti. FETÖ'nün emniyet ve sivil ayağının devreye girmesiyle arsa sattırılmadı ve yöneticiler hapse atıldı. Dolayısıyla kredi borcunu ödeyemeyen üreticinin sahibi olduğu Adapazarı Şeker Fabrikası'na iki bin on iki yılında Bank Asya çöktü. Sonrasında da fabrika araziyle birlikte Murat Ülker'in patronu olduğu Ülker'e geçti. Ülker grubu Bank Asya'dan iki bin on üç yılında aldığı fabrikayı Afyon'a taşıyıp arazisine rezidans ve A V M yapmaya karar verdi. Murat Ülker'in Yıldız Holding'i bu satıştan en büyük kazancı sağlıyordu. altmış beş bin çiftçi ise el emeği göz nuru fabrikalarının elinden gidişini yaşlı gözlerle seyrediyordu. Fethullah Gülen örgütü ile ilgili Ankara Emniyet Müdürlüğü'nden Gülen'in yargılandığı Ankara D G M'ye gönderilen yazıda Ülker ailesinden iki isim vardı. bir. Şaban Gülbahar, Ülker'in dünürü. iki. Orhan Özokur, Ülker'in damadı. Dönemin Başbakanı Ahmet Davutoğlu'nun kızı Sefure, eşi Ahmet Özokur'dan ayrıldı. Bu ayrılık sıradan bir ayrılık değildi. Ahmet Özokur, Ülker grubunun başı Sabri Ülker'in torunuydu. Ahmet Davutoğlu ile iş adamı Murat Ülker çocukluk arkadaşı. Ayrılığa Özokur'un FETÖ'yü öven tweetler atması neden olmuştu. Davutoğlu siyasi kariyeri için kızını ayırmıştı. Bir bisküvici Türkiye'nin en büyük, en zengin şirketi olmuştu yani. Sokaklarda Ülker'in helal, Müslüman malı olduğu anlatılıyor. Rakiplerin ise domuz yağı kullanan gizli Yahudiler olduğu yayılıyordu. Peki neden? Eti'nin günahı neydi mesela? Eti'nin kurucusu Firuz Kanatlı'dan dinleyelim.
Kendi arabalarımızla büyük şehirlerde bakkallara geçmişti. Bizim de geçmemiz şarttı. İstanbul'da Kadıköy tarafında büyük bir distribütör var. Ona verdik. Bir bölgeyi ona verdik. Ee, o satmaya başladı ama baktık yani büyük ama pek iyi de satamıyor. Sizden daha iyisini bekliyoruz vesaire deyince bir gün geldi, e, ne dedi biliyor musun? Şimdi çünkü tam zamanı, bunu söylemenin tam zamanı. Gülen Hoca'dan dedi, icazet almazsanız ben sizin bisküvinizi satamayacağım dedi. Ve peki dedim, icazet nasıl alınıyor Fethullah Gülen'den? Bir yemek verecek, iftar verecek, oraya gideceksiniz dedi. Ee, yemeğinizi yiyeceksiniz, hocayla tanışacaksınız. Ee, sonra hocayla anlaşacaksınız. Hoca bize Neyse yemek yedik. Yemekten sonra işte yine konuşmalar falan devam ederken önümüze birer tane katalog kondu. Açtık. Listeler var böyle. Proje var. Diyelim ki bilmem nerede bir cami yapımı. Böyle sırayla geliyor, geliyor, geliyor. beş yüz bin liraya geliyor. İstenen şu. Oradaki adamlar bir tanesine angaje oluyorlar. Diyorlar ki ben şunu istiyorum, elli bin lira istiyorum. Ben yüz bin lira istiyorum. Ve orada imza ediyor taahhüdünü. Yanımdaki arkadaşla biz kusura bakmayın dedik yani. Biz böyle bir şey düşünelim bakalım dedik. Yani şimdi ama senden icazet yani isteyen bir adam bizim için hiç de sempatik bir adam değildi yani. Yani ben ticaretimi yapıyorum, dürüst bir şekilde hiç siyasete de karışmıyorum. Siyasetle ilişkim hiçbir zaman olmadı. Ama sen bana icazet vereceksin de ondan sonra ben malımı satacağım.
O engeli nasıl aştınız?
Yani yine aşamadık. Çünkü adam talimat almış.
Anladım.
Diyor ki Eti o zaman da biz iddialı hale gelmiştik.
Hı hı.
Yani İstanbul'da iyi mal satmaya başlamıştık. Eti'nin satışına mani olursak eğer ondan sonrası bize bu taahhütte bulunur hesabını yaptılar. Ve icazet vereceğiz yoksa satamazsınız bisküvisini dedirttiler bize. Biz de vermedik, başkasıyla çalıştık. Yine çok şükür Allah'a e, satışımızı yaptık.
Ülker, dershaneler, bakkallar, yurtlar, okullar olmak üzere sonradan da T S K'da yerini alırken Eti'nin payına komplo teorileri ve hakaretler düşüyordu. Tarikatın ticaret anlayışı ve ahlakı bu işte. Oysa ki Eti Eskişehir'de hala insanlara iş imkanı sağlarken, makine ve prodüksiyon operasyonunu ülkemizde imal ederken Ülker bugün tüm servetini Londra'ya taşıdı. Geriye ise bankalara taktıkları krediler kaldı. FETÖ bunu iş dünyası yapılanmasına da soktu. TUSKON adıyla kurdukları örgüt bu iş dünyasındaki yapılanmayı legal bir çerçeveye sokacaktı. on beş Temmuz'dan sonra açılan soruşturmalarla ortaya çıktı. Fakat ne demiştik? Biri gider, biri gelir. TUSKON gitti ama yerine TÜMSİAD geldi. Menzilcilerin iş adamı örgütü. Tıpkı FETÖ'nün S T V'sinin gidip de yerine Semerkand T V'nin gelmesi gibi. İşte Menzil. Menzil bu konuda en net ve uyarıcı örneklerden.
Geliyor, geliyor, gönlümün neşesi sultan geliyor. Boyuna posuna kurban oldum, derdimin dermanı sultan geliyor. Kalbime yegane canan bildim, aşkına yandığım seydam geliyor. Asası elinde, nurlar yüzünde, tesirli bakışı nazar gözünde.
Mutti Ofis Mobilyalarının sunduğu Menzil'de Bir Sultan başlıyor.
Ez medewet karem jderê zanate ya û esmerem.
Seyda Muhammed Raşid Hazretlerinin sırtında cübbesi, başında sarığı ve gülüyle namaz vakitlerinde haneden camiye seri fakat telaşsız adımlarla yürümesi çok heybetliydi.
Menzil tarikatı yükselme konusunda müthiş bir örnek. Menzil tarikatı Nakşibendiliğin kollarından birisi. Müritler tarafından Sultan veya Seyda olarak anılan Raşit Erol önderliğinde Adıyaman'ın Menzil köyünde başlayan bir tarikat. Tabi yine klasik öğretiyle kendisi peygamber soyundan, bunları ilk bölümde anlatmıştık sizlere zaten. Bırak altyapıyı, düzgün bir yolu bile olmayan bu küçücük köy yirmi sene içerisinde adeta bir Mekke'ye, Medine'ye dönüştü. Mermerden sokaklar, devasa yapılar, kocaman külliyeler. Nereden aldın bu parayı? Öncelikle bir müridin menzil tarikatına girmesi için tövbe alması gerekir. Gavs'ın tuttuğu ipe tutunan müritler onun söylediklerini tekrar ederek tövbe ederler. Tövbe sadece menzilde olmak zorunda değildir. Şeyhin seçtiği vekilleri Türkiye'nin dört bir yanında yeni gelen müritleri bu şekilde tövbe verme yetkisine sahipler. Ardından bu tarikata girdikten sonra adın Sofi, yani Allah dostu olur. Bu Sofiler camide yatar kalkarlar ve günde iki kere de çorbaları verilir. Meşhur bir menzil çorbası vardır burada. Mucizevi bir çorba.
Onlara dergahın bulgur çorbasını ve tandır ekmeğini ikram ederdi. Sultan Hazretleri sünnet-i seniyeye uygun bir şekilde iki öğün yemek yer ve misafirleri için ilki sabah namazından, ikincisi ikindi namazından sonra olmak üzere her gün iki defa çorba ve ekmek çıkarırdı. Bu sebeple çorbasından bir defa içenler, ekmeğinden bir kez yiyenler hep özlemini çekerlerdi. Hatta sofilerin aile efradına, dost ve ahbaplarına götürecekleri en güzel ve en değerli hediye bir parça menzil ekmeğiydi.
Menzildeki o bütün işleri de bu sofiler yapar. Gavs'ın tarlasını yaparlar, oranın inşaatını yaparlar. Tabii ki de para almadan yapılır bunlar. Onun yerine sevap kazanırlar. Buna da hizmet derler. Hizmet ediyoruz. Menzildeki dükkanlar, restoranlar da Gavs'a aittir. Fiyatları iki üç katı falandır. Örneğin bir lokantada yemek yedikten sonra toplama ve bulaşık işini de siz kendiniz yaparsınız. Yani çalışma da sizden. Hem parayı ödeyip hem de kendiniz temizliyorsunuz. Tabii bu şekilde ticaret yapan şirketlerle rekabet etmek namümkün.
Oradaki zeytin fabrikasında çalışıyorlar. Sonrasında parayla topladıkları zeytinleri satın alıyorlar. Hatta orada ben de taş taşımıştım, şey yapmıştım. Ve hani o zaman sordum, dedim ki hani baba böyle böyle her şey hoş. E, bu adam kepçeyle çalışıyor, biz yürüyoruz. E, bu adam B M W'ye biniyor, biz Doblo'ya biniyoruz. Hani orada tekrar tövbe ediyorsun, tekrar şey yapıyorsun. Ondan sonra onlar daha sistemli çalışıyorlar. Seni sürekli işte kişilerin sorumlu olduğu kişiler var. Yani sen işte kime tövbe ettiysen o seni ara sıra arıyor. Hadi diyor gel gidelim şey yapalım.
Hizmeti de küçümsemeyin sakın ha. Bakın size Semerkand T V'den yayınlanan bir kesit göstereyim hizmet hakkında.
Yüce Nakşibendi yolunun önemli amellerinden biri de hizmettir. Hizmet, müridin kendini yetiştirmesinde ve manevi olarak yükselmesinde en önemli basamaktır. Seyyid Muhammed Raşid Hazretleri, geceleri sofiler uyuduktan sonra lavaboları temizleyerek, Seyyid Abdülhakim el-Hüseyni Hazretleri de hizmet yapmak maksadıyla Şah-ı Hazne'nin sürüsünün ahırında tezekleri bir taraftan öbür tarafa atarak bu yolda ilerlemişler ve benliği yıkmışlardır. Seyyid Abdülhakim el-Hüseyni Hazretleri bir gün müritlerinden ahırın önündeki samanları ahırın üstüne atmalarını ister. Sofiler samanları ahırın üzerine atarken içlerinden biri, mübarek bize niye hizmet ettiriyor ki diye içinden geçirir. O esnada mübarek Gavs gelir ve sofiler çok yoruldunuz, e isterseniz bir çay molası verin, hem dinlenmiş olursunuz buyurur. Çay içme esnasında içinden bunları geçiren Sofi'nin kalp gözü açılır ve samanları meleklerin taşıdığını görür. Gavs Kuddise Sırruh buyurur. Sofi, gördün mü? Biz istesek Allah'ın izniyle bu işi meleklere bile yaptırırız. Ancak istiyoruz ki sofiler kazansın. Biz istesek Allah'ın izniyle bu işi meleklere bile yaptırırız. Ancak istiyoruz ki sofiler kazansın.
Raşit Erol doksan üç yılında ölünce yerine bir tartışmadan sonra kardeşi Abdülbaki Erol geçti. Zira Raşit Erol'un oğlu Fevzi Erol kendisi Gavs olmak istiyordu fakat anlaşıldı. Böylelikle imparatorluk ilk krizini atlatmış oldu. Fevzi Erol kendi ailesine bağlı kalmaları için Sofilere nasıl sohbet veriyordu bir duymak ister misiniz?
Hepimiz bir insan olmuşsa Gavs'un sayesindedir. Eğer bugün biz herkes bizi seviyorsa Gavs'un sayesindeyiz. Eğer herkes bize selam veriyorsa gene Gavs'un bereketiyle sayesindedir.
Onun için hiçbir zaman Gavs'un evladına kesinlikle yan bir gözüyle veyahut kötü bir gözle bakmayın. Onları Allah'la baş baş bırakalım. Resulullah ile beraber bırakalım. Onları Gavs'a teslim edelim. Bizim haddimiz değildir bunların haddini vermek haşa. Onun için hiçbir zaman Gavs'un çocuklarının, torunlarının, evlatlarının tefrikat yapmayın. Tefrikat yapma hakkımız yoktur. Ayrım yapma hakkımız yoktur. O hakka sahip değiliz. O, o hakka yetkimiz yoktur. Elimizde geldiği müddetçe, ruhumuzda, kalbimizde ruh olduğu müddetçe, canımızda, canımızda can olduğu müddetçe, canımızda ruh olduğu müddetçe o aileye köle olacağız. O aile biz başımızı yere koyacağız. Bütün Gavs Hazretleri çocukları bizim başımıza basıp geçecekler. Gene de Gavs'un hakkını eda etmemiz mümkün değildir. Gene değildir. Biz ve siz de ömrümüz boyunca Gavs'un evlatlara kölelik yapacağız. Yapmaya da mecburuz. Üzerimizde farzdır, vaciptir. Ölünceye kadar Gavs'un evlatlarına boyun eğmeye, hizmet etmeye. Onun için hiçbir zaman Gavs'un torunları isterse erkek tarafı, isterse kadın tarafı, hiçbir zaman yüz çevirmeyin. Laura çift taraflı hem Resulullah'ın evladı hem Gavs'un evlatlarıdır. Yoksa darbeyi çift yerde yeriz biz. Bizim için Gavs'un köyü, Sultan Hazreti köyü her an için bize mukaddestir. Toprağı mukaddestir, halkı mukaddestir, köpeği mukaddestir, köylüsü mukaddestir. Hela hela Gavs'un evlatları benim için ben onların birer tane kölesiyim, onların da hepsi de köpeğim. Benim günahım sizin boynunuzda olsun ki herhangi Gavs'un evladı görürsen benden daha fazla hürmet etmeseniz Allah'ın huzurunda, Allah'ın huzurunda ben size davet.
Bu sözleri ciddiye alan tarikatlar da var tabii ki.
İşte bu videoda gördüğünüz Raşit Erol'un oğlu Fevzettin Erol aslında Gavs olmak isterdi ama amcası oldu. O da bunu kabullenir ama Eskişehir'de bir çiftliği kendi imparatorluğuna çevirir. Bu köyde Sofileriyle yine menzildeki gibi tarla ve tarım işi yaparlar ilk başta. Zamanla büyür büyür ve büyür. En son şu gördüğünüz villayı inşa eder kendine. Tansu Çiller'den hediye aldığı silahla hatırlıyorsunuzdur belki de bu ismi ya da Balyoz Kumpası'nda adının geçmesiyle ama bunlar siyaset bölümünün konusu. Biz dönelim yine menzile. Tüm Türkiye'de derme çatma yerlerde bayilik gibi yerleri vardı ya bu menzilin. Para akmaya başlayınca buraları genelde lüks mekanlar ve ana merkezler olan Semerkant kültür merkezlerine bağladılar. Buralarda marketler şeklinde kendi ürünlerini pazarlıyorlar. Sağlık konusunda da bahsettiğimiz Emsey Hastanesi yani Emret Seydam Hastanesi var. Burada kendi müritleri tedavi oluyor. Özellikle Avrupa'dan gelen zengin müritler. Yine menzilci Abdülhalim El Hüseyin'e ait kebapçı, akaryakıt istasyonu falan daha var. Bunların hepsi sosyal medyaya yansıdı zaten. Milyon dolarlık bu devasa gölge ticaret elbette sonuçlarını gösteriyor. O derme çatma menzil köyü adeta bir Mekke'ye, Medine'ye dönüştü. Müritlerin kalması için özel otel gibi evler inşa ediliyor. Menzil köyü o kadar büyüdü ki yakında Adıyaman'ı yutacak seviyeye geldi. Çevre köylerin suyunu kullanıyor ve çevre köyler buna ses bile edemiyorlar. İşte bu yerli ve milli Kabe'ye yüzlerce otobüs, on binlerce insanı getiriyor. Menzil ilahileri eşliğinde hazırlıyorlar kendilerini. Adeta hacca gider gibi. Ha tabi taşımayı da herhangi biri yapmıyor. Sen biletin sahipleri yine Menzil Şeyh'inin çocukları. Şimdiki sahibi ise Menzilci İş Adamı Örgütü TÜMSİAD'ın başkanı.